Abi A Y T'ye az kaldı. A Y T'nin netleri şöyle kıymetli. Kardeşim anlamıyorsun. Eğer o temeli burada kazanmazsan olayları kavrayamıyorsun. üç günde A Y T matematik videosunu çekerken yetiştiremeyen veya konuları tam anlamıyla yakalayamayan kardeşlerimin hepsinin maalesef ortak özelliği T Y T matematikteki temel yetenek ve temel kazanımları tam anlamıyla elde etmemiş olmalarıydı. Başka hiçbir fark yoktu. Bazı şeylerin yerine tam oturmamasının temel sebebi T Y T matematikteki eksikliklerdi. Dolayısıyla T Y T kısmındaki temel kazanımları elde etmeden A Y T'ye geçip kendinizi olmadık şeyleri sürüklemeyin. Çıkıyorlar efendim A Y T şöyle önemli, netleri şu kadar değiştiriyor. Ya adam yapamayacak o A Y T netini. Hayatında derecenin yanına yaklaşmamış. Sınav psikolojisini yönetmeye dair hiçbir fikri olmayan adam çıkıyor sınavda şöyle çalış böyle. Sen hayatında bir defa bu işin içerisine girip hakkını verdin mi? Vermedin. Gönder babam gitsin. Millet izliyor zaten. Ben burada yüzde yüz samimiyetle ve yüzde yüz bu işin merkezini bilen bir ağabeyiniz olarak konuşuyorum. Önce T Y T'de bazı seviyelere gelmeniz lazım. Ondan sonra A Y T çok kolay. Bu kadar net.